Arkadaşlar tablet kalemim kayboldu. Böyle şey yapacağım. Neyse işte bir sürü oyunlarım var. Bey. Şimdi bu var. Bu var. Buraya girelim. Bir sürü oyunlarım. Şimdi buradan Boka Boka oyuna gireceğiz. Hadi be açıl. Neyse. Süre dolmadan çekmem gerek. Neyse elimde çekeceğim çünkü niye ya böyle ya böyle. Arkadaşlar işte Boka Boka güncellenmiş durum. İşte tablet kalemim olmuyor için kayboldu. Ondan çekemeyeceğim buraya. Ay. Ele tabletim böyle. Arkadaşlar merak etmesiniz, tabletimin şöyle. Arkadaşlar benim tabletimin kapı beyaz, pembe istedim. O da büyüktü. Ondan alamadık. Üf. Ya kankam da nerede kaldı? Neyse ben de yatacağım artık. Burada bunun kankası bakın. Şunu şöyle kapatalım. Size bir de bir şey göstereceğim. Dur bunu yatırayım da. Üf, yatayım bari. Oha!
Çocukken ben de bebeklerime elbiseler dikerdim. Neler dikerdin? Evdeki eski
Arkadaşlar neyse bu böyle yatacak. Of, yatan üstler yok. Buraya yeni taşındık ya, doğru ya kanka. Neyse yatayım böyle. Bak.
Çok zor değil ama biraz dikkatli ve sabırlı olmak gerekiyor.
Ne güzel. Bebeklere elbise dikmek çok eğlenceli. Acaba okuldaki arkadaşlarım ne dikecek?
Eminim hepiniz çok güzel şeyler dikeceksiniz.
Bye bye. Yani daha iyi değil. Neyse çıktık artık. Bir dakika. Ah. Hangi küre? Hı. Aa, selam. Dizi arkadaşlar daha çekmeyeceğim. Daha şöyle. Ay. Lan ne yaptık biz? Hay benim anama. Bakın. Durun burada şey oluyor. Oğlum bu şarkıyı kapat. Tamam şarkıyı kapattım, durun. Bak burasını 3 kere yapın. 3 kere. Burası 2 kere. Bak orası 3 kere. Burası 2 kere. Burası da 3 kere. Tamam mı? Arkadaşlar öptüm. Bay bay.